Bu yıkılan binanın yanındaki sarı bina. O gece bizimkiler alışverişteydi. Alışverişte dönerken binada sesler geliyor. Kur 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 tut. Biz o gün zaten zabıta, zabıtayı aradık. Zabıta geldi, hemen binanın etrafını çevirdi. O esnada yıkıldı zaten. Yani binanın bir kısmı yıkıldı. Ben o an iş yerindeydim. İş yerindeyken eşim beni aradı. İşte apar topar geldim, baktım binanın bir kısmı çökmüş. E de ondan sonra ablamgile gittik.
Şimdi kaç gündür eve giremiyorum.
E, üç dört gündür evde yokuz.
Yani bir an önce bitmesini istiyorum.
Yani bir an önce biterse Allah'ın izniyle diğer kısmı da yıkarlarsa artık evimize gideceğiz. Bir sıkıntı olmazsa tabii evimize gitmeyi istiyoruz. Hiç kimse istemez insanın yuvası yıkılsın. Ben şahsen çekinmiyorum. Zaten insan ailesi için korkuyor. Allah kimsenin yuvasını yıkmasın, evini yıkmasın.